Merhabalar arkadaşlar, hepinize Kripto Tayfun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin hakkında ve diğer altcoin'ler hakkında konuşacağız dostlar. Ee, şu anda Bitcoin elli bir bin yüz dolar civarlarında, bakın kırmızı mumu yaktı. Saat on bir dak on bir mumunda elli bir bin beş yüz kırılamadı. Fakat bizim yukarıdan gelen yükselen e, pardon düşüş trendindeki e, çizgimiz gece kırıldı dostlar. elli bir bin beş yüz fakat hala da kırılmadı. Orada kırılacaktır diye umuyorum. Herhangi bir tehlikede zaten kaçış var. Şimdi dostlar dün ne yaptık? Bakın Telegram grubunda on iki gün sabrettiğimiz e, Chiliz ve B T T'yi vurduk dostlar. yüzde onun üstünde bir kar marjıyla sattık. Chiliz iki seksenlere kadar geldiği an. Bakın burada vurduk. Güzeldi. Şimdi bakın hemen sağ tarafa geçiyoruz. İşte Shiba Coin'e buradan girilir mi? Ben Shiba Coin almadım. Hiç girmedim de. Girene de karışmam ama ben kendim ım, alım yapmam. Baksanıza zaten uçmuş yani. Anladınız mı? Buradan tehlikeye girmek bence saçmalık olur. Şimdi Bitcoin ne yapabilir dostlar? Benim düşüncelerim neler? Onları anlatayım size şimdi. Bitcoin tekrardan bir bu e, kanalın üstüne bir retest atabilir. Yani bir elli bine kadar düzeltme yiyebilir dostlar. Hiçbir şekilde panik endişenin olmadığını düşünüyorum ve günlükte dahi baktığımızda şu an çok güzel duruyor grafik. Yani hiçbir şekilde sıkıntı, panik yok arkadaşlar. Bu piyasada düşüşler de olacaktır. Bakın haftalıkta bile duruşuna baksanıza ne kadar güzel. Yani illaki düzeltmeler yiyecektir. Geçen boğada Bitcoin sürekli mi yükseldi? Bakın. Bir hafta bu kadar yükselmiş, bir hafta bu kadar gelmiş yani. Bir hafta elli yedi bin beş yüze gelmiş, diğer haftasında kırk dört bine düşmüş. Diğer hafta elli sekiz bine gelmiş, diğer hafta elli bine düşmüş. Onun için hiçbir şekilde panik yapılacak bir durum yok. Plana sadık kalmalısınız bence. Altcoin'ler e, nasıl desem ezildi. Yani görmek istediği hakkını alamadı altcoin'lerin çoğu. Buralarda olmalarını hak etmiyorlar bence. Bu, baktığımızda belli başlı altcoin'ler dahi şu anda tamamen ezilmiş durumda. Bunun da nedeni bakın. Şimdi hemen Bitcoin dominansına bakacağım.
Bakın bu Bitcoin dominansının yükselişi dostlar. Buradaki bizim direncimiz de kırıldı. Yani dönerse Bitcoin dominansı nereden dönebilir? Çünkü düşüş trendindeydi Bitcoin dominansı görüldüğü üzere. Fakat düşüş trendini yukarı doğru kırdı. Yani en kötü ihtimalle ne olur biliyor musunuz? Bitcoin dominansı biraz daha yükselir yükselir. Altcoin'ler ezilir ezilir. Aslında bu da değerlendirmek için güzel bir an olur nakiti bulunan arkadaşlar veyahut da spot'a eklemek isteyen arkadaşlar. Bitcoin dominansı dönebilirse kırk beş nokta yirmi sekiz, hatta şöyle yapalım. Tam kırk beş nokta yirmi sekiz de değil, kırk dört nokta altmış yedi civarlarından dönerse döner dostlar. Dönmezse maalesef dönemez. Yani bakıldığı zaman bir kırk yediye kadar da gidebilir. Ama panik yapılacak bir durum yok bence. Güzel kar marjları bıraktı coinler. Nakiti bulunduran dostlar. Güzel karları aldılar. Biraz sabır işi beklemek lazım. En azından piyasa olumlu bence. Güzel günlerde devamı da geleceğini düşünüyorum. Benim düşüncem bu yönde dostlar. Şimdi hemen ne yapalım? Bir haberlere bakalım. Haberlere bakalım. Bitcoin haberlerine bakalım bakalım. Sinema zinciri Dogecoin ödeme yöntemini ekledi. Fiyat yüzde on arttı. İç karartan açıklamalar var. Pandora belgeleri arasında Bitcoin çarı olarak adlandıran isim de var. Vesaire vesaire. Çok kayda değer bir haber yok diye düşünüyorum. Yani dostlar, durum bundan ibaret. Altcoin'ler bakın hmm, hak ettiği değerlerde değil şu anda. Herhangi alt, herhangi bir altcoin dahil hak ettiği değerde değil Bitcoin'in bu kadar yükselmesine rağmen, haberiniz olsun. Yani değerlendirilebilir. Değerlendirebilirsiniz altcoin'leri dostlar. Sevindirecektir diye düşünüyorum. Bu benim kendi düşüncem. Abi sıkıntı olursa Instagram'dan paylaşırım. Story atarım yani. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın dostlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Görüşmek üzere.